Müsned-i Ebi Ala'da, bu hadis kitabıdır, mühim bir kitaptır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, insanlardan bir zaman gelecek, insanlara müşrik kelimesini kullanacaklar diyor. Sahabe diyor ki, ya Resulallah, söylenen kişi mi müşrik, söyleyen mi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, söyleyen kişi müşriktir. Söylenen değil. Mucizeye bakar mısınız? Bu son dönemlerde ben ehli tarik bir insanım. Adam diyor ki sen tarikat ehlisin, tasavvuf ehlisin. E adam müşrik kelimesini kullanıyor. Niye? Sen diyor bir Allah dostuna tapıyorsun diyor. Vallahi tapmıyorum. Yok diyor, tapıyorsun diyor. E benim muhatabım Allah ya, sen değilsin ki. E ben tapacaksam Allah'a taparım. Benim Rabbim o. Bilmiyor muyum ben bunu? Rabbime kulluk ederim. Onun Habibi Hazreti Muhammed'i, sahabeyi, alimleri, velileri, müçtehitleri, mürşitleri, Allah dostlarını, Ali Haydar Efendi, Muhammed Behaüddin'i, İmam Rabbani'yi, Mahmud Efendi. Vallahi billahi seviyorum. Yok diyor, tapıyorsun. Ya benim muhatabım sen misin Allah mı? Yok diyor, tapıyorsun diyor. Ve ondan sonra da müşrik diyor. O söz direkt kendisine gelip kendisi müşrik oluyor.